Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hazine avında görev yapacağız. Ee, hemen bir tane araba seçtim kendime. Ne olduğunun bir önemi var mı bilmiyorum ama bize herhangi bir araba markası vermemiş. Her neyse, şimdi yap bunu nerede yapacağız? Tabii ki de bu büyük yolda yapacağız. Ee, buraya doğru şey yaptım ben, işaret attım. Buraya ışınlanabilirsiniz. Buradan bu, aşağı doğru gidin. Ee, her şeyi kırın. Yani yapmamız gereken bu. Mesela şöyle yırtabiliriz bunları. Yırtma görevi var yani. Onun deyimiyle yırtacağız anlamına geliyor.
You have arrived at your destination.
Şunları da patlatabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bol bol yıkım yaptık ve görevin nerede olduğunu öğreneceğiz şimdi. Hep birlikte. Evet, gördüğümüz gibi şurada bir tane sokak sahnesi karakolu var. İsterseniz buraya bedava ışınlanabilirsiniz. Eğer X P panolarını tamamlamayan, pardon X P diyorum, Fast Travel'ı tamamlamayanlar varsa buraya ışınlanabilir. Buradan kolayca bulabilirsiniz. Ee, hemen şu şekilde tekrar uzaktan gösteriyorum. Stadyumun sağındaki karakolda. Hep birlikte gidip görevimizi alalım. Nereye sakladınız onu? Buraya saklamışlar. Evet. Bu haftanın da hazine avını bu şekilde bitirmiş oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.